Altındere Vadisi Milli Parkı ve Sümela Manastırı. Trabzon'un Maçka ilçesinde bulunan tarihi Sümela Manastırı her yıl yüz binlerce ziyaretçi çekmekte. Altındere Vadisi'ne hakim sarp bir kayalık üzerine milattan sonra 375'li yıllarda inşa edilen eser halk arasında Meryem Ana olarak anılmakta. Günümüze ulaşan bölümlerin büyük bir kısmı 19. yüzyılda yapılmış. Uzungöl Tabiat Parkı. Uzungöl dağların arasına gizlenmiş bir düş bahçesi adeta. Yeşilin binbir tonu, rengarenk çiçekler, yayla serinliği. Yapılar henüz çoğalmadan yolunuzu Uzungöl'e düşürün. Uzungöl dağların arasında saklanmış bir rota. Trabzon'un Çaykara ilçesi sınırlarındaki Uzungöl, yılın her dönemi yağış alan bölge. Trabzon Kalesi. Şehre hakim ve yüksek bir tepeye kurulan Trabzon Kalesi, İmparator Alexios tarafından 1300'lü yıllarda yapılmış. Aşağı, orta ve yukarı hisar olarak 3 ana bölümden oluşan kale içinde günümüze kadar gelmiş birçok tarihi eser, hamam ve cami bulunmakta. Yeni Cuma Camii. Trabzon merkezde bulunan kilise 13. yüzyılda yapılmış. 1461 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından Trabzon'un fethinden sonra camiye çevrilmiş olan kilise bugün Yeni Cuma Camii olarak hizmet vermekte. Erikbeli Yaylası. Trabzon deyince akla Karadeniz, Karadeniz deyince akla tabii ki yaylalar gelir. Yayla turizmi Karadeniz'in bel kemiği. Büyük bölümü Trabzon sınırları içinde olan yayla, macera ve doğa severlerin tercih edebileceği bir gezi rotası. Lapazan Yaylası. Trabzon'un Maçka ilçesinde 2200 metre yükseklikte bulunan eşsiz doğa güzelliği olan yayla, kamp severler için çok uygun. Kamp yapabilir, yaylaya yakın köylerden taze taze yumurta, süt alabilir ve zamanın tadını çıkarabilirsiniz. Sultan Murat Yaylası. Çaykara ilçesinde bulunan bu doğa harikası yaylaya Çaykara'dan 25 kilometre toprak yolla ulaşabilirsiniz. 1635 yılında Sultan 4. Murat İran seferinden dönerken ordusuyla burada cuma namazı kılmış ve bu sebepten bu yaylaya onun ismi verilmeye başlanmış. Çal Mağarası. Dünyanın en uzun mağaralarından birisi olarak kabul edilen bu tabiat güzelliği Trabzon'un Düzköy ilçe sınırlarında bulunmakta. Mağaranın içinde bir de küçük dere akar. Sera Gölü. Trabzon'da Uzungöl ve Sümela gibi yerleri gördüyseniz mutlaka Sera Gölü'nü de görmelisiniz. Yemyeşil bitki örtüsü arasında 4 kilometre uzunluğunda olan göl Trabzon'un Akçaabat ilçesinde.